Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün çatının tepesindeyiz arkadaşlar. Güneş enerjimiz patladı. Artık nasıl bir boruysa, nasıl bir basınçsa sürekli aynı işlemleri yapıyoruz. Sizinle de paylaşmak istedik. Yolcu T V olarak güneş enerjisi nasıl tamir edilir, boru kaynağı nasıl yapılır? Onları göstereceğiz ve serzenişte bulunacağız kısacası. Gördüğünüz gibi vanamız kapalı. Şu an içindeki basınçla sadece bu suyu gösteriyorum size. Vanayı açtığım zaman buradan fışkırıyor. Yani burayı dördüncüye, beşinciye değiştirdik. Yani kaliteli boru, kalitesiz boru hepsinden kullandık. Ama sonuç bu. Yani iki ay sonra tekrar çıkıyoruz çatıya. Sürekli çatılardayız. Yani bir ses duyarsanız kedi değil. O biziz. Fittings malzemelerimizi kullanarak borularımızı birleştireceğiz. Yani her zaman olduğu gibi kendi işimizi kendimiz görüyoruz. Köy yerinde buraya insan getirmek, usta getirmek, hatta usta bulabilmek problem. Yani elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. İyi ya da kötü. Oluyor bir şekilde.
Çılgın Mucit iş başında.
Arkadaşlar bu boruları ayıracağız şimdi buradan. Kaynakla bunu hazırladık zaten dirseğimizi. yirmi beşten yirmiye düşürdük. Ha bir de böyle bir olaylar var yani. Çıkıyorsun malzeme alıp yirmilik alıyorsun. Bir bakıyorsun yirmi beşlik. Ya da ee, bir bakıyorsun yirmilik. Yani isteyen istediği şekilde yapıyor bunu ama olmuyor. Bir standardı olması lazım. Yani herkesin istediği şekilde yapmaması lazım bunları. Şimdi kesiyoruz. Gördüğünüz gibi
Hoşladı. <laughs>
çatıda olduğumuz için de uçanın kaçanın peşinden koşmuyoruz. Yoksa kendimiz de uçup kaçabiliriz.
Şimdi bu dirseğimizi buraya kaynatacağız ama sağlıklı çalışmak için ve güvenli olması açısından bunun çekimini yapamıyoruz. İki kişiyiz, üçüncü bir kişi daha lazım. Mecburen onu çektikten sonra sağlam bir şekilde göstereceğiz size. Arkadaşlar kaynaklarımızı yaptık. Ama her zamanki gibi isteyen istediği gibi yaptı. Aksilikler diz boyu. Az önce gösterdiğimiz yirmi beşlik boruları sökmek zorunda kaldık. Kaçırdı. Tesisatımızı yirmiliğe çevirdik. Yani her zaman istediğimiz istediği şekilde olmuyor maalesef. Bizi izlemeye devam edin. Yolcuda kalın. Hayırlı günler.